Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Artma ve kesmelere dikkat ettikten sonra rahatlıkla yapabileceğiniz güzel ve şık bir model. Modelimizin her biri 10 ilmek üzerine kuruluyor. 10 ilmek ve katlar üzerine yapılıyor. Ama en son modelimize artı bir ilmek ekliyoruz. Kenar ilmekleri hariç. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model. Sadece modelimizde kaymalar oluşuyor. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi 31 ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, 33 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlıyorum ama siz kendi istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizi göstermek amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 1 2 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kesiyorum. İki model arasına 1 2 3 4 5 tane ilmek düz ördüm. İkinci modelimize geçtik. 2 tane ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Arttırdım, bir ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. 5 ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Üçüncü örneğimizdeyiz. Modelimde 3 tane örnek çalışıyorum ilk başta. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü sürekli göstermeyeceğim. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülüyor. Hiçbir işlem uygulanmıyor. Ve bu şekilde ters olarak ilerliyoruz arka sırayı.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi yine aynı şekilde sağ kesiyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Yine aynı şekilde 3 ilmek düz örüyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. 2 ilmeğimi sola kestim. 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi aynı şekilde sağa kesiyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. Yine aynı şekilde 5 tane ilmek düz örüyorum.
Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 tane ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimizi birlikte alacağız. Öncelikle bu ilmeğimi şişime alıyorum. Sağ şişime örmeden 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. İkisini birlikte alıyorum. Sonra tekrar bu ilmeğimizi de onların üzerinden geçiriyorum ve 3 ilmeğimi birlikte almış oldum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. Yine aynı şekilde sağ şişimi örmeden alıyorum ilk ilmeğimi. Önce 2 ilmeğimi birlikte alıyorum. Sonra da bu ilmeği kesiyorum. Tekrar 3 ilmeğimizi kesmiş olduk. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Yine aynı işlemleri uyguluyorum. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi örüyorum. Modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Model kuracağız tekrar ama modelimizde yarım model başta çalışacağız. Modelimizin yerlerini değiştiriyoruz. Kaymaları oluşturacağız tekrar. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 5 ilmek düz örüyorum. 5 ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kestim, arttırdım. Bir ilmek düz, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. 2 ilmeği aynı şekilde sağa kestim. Arttırdım. Bir ilmek düz, arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. 5 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 tane ilmeğimi düz ördüm.
Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, 3 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. Yine aynı şekilde 3 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırıp 2 ilmek düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 3 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, 1 ilmek düz. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, 1 ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım, 5 ilmek düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, 1 ilmek düz, 2 ilmek sağa kesiyorum. Arttırdım, 3 ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağa kestim. Arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 5 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kesiyorum. Bir ilmek düz, 2 ilmeğimi sağa kesiyorum. Arttırdım. 5 tane ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim, bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin ikinci örneğinin de kurulumunun son aşamasındayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 2 ilmeğimi birlikte alarak sağ kestim. Arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ilmek düz ördüm, arttırdım. 3 ilmeğimi aynı şekilde alıyorum. Üçünü birlikte topluyorum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 3 ilmeğimi birlikte alıyorum. Arttırdım. 7 tane ilmek düz örüyorum. Arttırdım. 2 ilmeğimi sola kestim. Kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizin hem bütün olarak hem de bu şekilde kaydırmasını da gösterdim. Modelimizi şimdi sadece bir sıra göstereceğim kurulumunu. Videomuzu tekrar başa alarak tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Sadece modelimizi bir sıra göstereceğim ve videomuzu sonlandıracağım. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. 3 tane ilmeğimi düz ördüm. 2 ilmeğimi sağ kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. 2 model arasına 5 tane ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi sağ kesiyorum. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. Yine aynı şekilde 5 tane ilmek düz örüyorum iki model arasına. 2 ilmeğimi sağa kestim. Arttırdım, bir ilmek düz, arttırdım, 2 ilmeğimi sola kestim. 3 ilmeğimi düz örüyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzünü örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi göstermeye devam ediyorum. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Hem normal bu şekilde bütün halini ve kaydırmalı olan bölümünü de gösterdim. Modelimiz birbirini tekrarlayan bir model, sadece kaymalar oluşuyor. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.